Merhaba sevgili arkadaşlar. 4. Sınıf Fen Bilimleri mıknatısın özellikleri ve etki ettiği maddelerle ilgili sorularımızı çözmek üzere tekrar karşınızdayız. Hemen sorularımızı çözmeye başlayalım. İlk sorumuzda diyor ki bir boşluk doldurma sorusu verilmiş. Mıknatıs bazı nesneleri ne yapmadan, tabii ki temas gerektirmeyen bir kuvvet uygulayarak kendisine çeker. Mesela yer çekimi kuvveti de öyledir değil mi? Mesela ağaçtan düşen elma hiçbir temas gerektirmez ama dünya onu kendisine doğru çeker. Bu da bir temas gerektirmeyen kuvvet çeşididir. Mıknatıs da öyle. Bu özelliği sayesinde metal gibi ya da kendisini böyle itme ya da çekme uygulayan nesneleri böyle hiçbir şekilde dokunmadan, temas etmeden etkileyebilir. İkinci sorumuz, mıknatısın kutupları vardır değil mi? İki tane kutbu vardır. Bunlar N ve S kutupları. Aslında İngilizce North ve South'tan geliyor arkadaşlar. Dünyanın böyle kutupları gibi düşünebilirsiniz. Kuzey kutbu N, güney kutbu S gibi. Ortada da böyle ekvatorumuz bulunuyor sevgili arkadaşlar. Bunları biraz daha ilerleyen yıllarda öğrenmiş olacağız. Bu arada dünyamız da kocaman bir mıknatıs olarak kabul edilebilir. Onun için N ve S kutupları olarak bunu ayırıyoruz. Cevabımız bu sebeple A seçeneği N ve S diyoruz. Üçüncü sorumuz, mıknatıslarla ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Mıknatısın aynı kutupları birbirini iter ama zıt kutuplar ne yapacak? Bunlar da birbirini çekerler. Mıknatıs tüm maddeleri çeker demiş. Yanlış. Çünkü mıknatısın etki ettiği maddeler vardır. Etki etmediği de maddeler tabii ki vardır. Mıknatıs demir, kobalt, nikel gibi maddeleri etkiliyor, çekiyor kendisine doğru diyebiliriz. Dördüncü sorumuz, Yağmur metal oyuncak arabasını A noktasından B noktasına temas etmeden götürmek istiyor. O zaman mıknatıs kullanması gerekebilir. Buna göre Yağmur aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Arabayı arkasından itmelidir ama hayır, iterse temas etmiş olur. Arabayı önden çekmelidir diyor. Bu da yanlış çünkü yine temas etmiş olur. Arabanın önüne mıknatıs tutarak B noktasına doğru çekmelidir. Önünde evet mıknatıs olduğunu düşünürsek böyle bir U mıknatıs var diyelim. Böyle. Burada tutarsa zaten araba metal olduğu için bu ikisi arasında çekme kuvveti meydana gelecek. Ve mıknatısı da tutup B noktasına kadar çekerse istediğini yapabilir. Arabanın arkasına mıknatıs tutarsa, buradan tutarsa mıknatısı, bu mıknatıs tekrar arabayı çekeceği için kendine doğru B noktasına doğru çekerse, hayır, burada itmesi lazım. Tamam, mıknatıs buna yapışır ama yine temas etmiş olur. Bunu istemeyiz. Ama burada mesela mıknatısı önünde tutarak herhangi bir şekilde temas etmeden arabaya B noktasına doğru çekme kuvvetiyle hareket ettirebilir. Arkasından itmesi lazım. Burada çekme kuvveti dediği için bunu kabul edemiyoruz.
Beşinci soru, görselde mıknatısın etki ettiği ve etmediği maddeler yazılıdır. Mıknatısın etki ettiği bölümler çıkarılırsa görselin son şekli nasıl olur demiş. Mıknatıs demire etki ediyor. Nikele de etki ediyor. Tabii ki kobalt ismini verdiğimiz bir maddeye de etki ediyor. Etki ettiği bölümler çıkartılırsa geride kalan tahta ve plastik bölümleri olacağı için o da D seçeneğindeki gibi bir görüntü oluşturmuş olacak. Evet, 5. sorumuzu da çözdük. 6. sorumuz. Canan yeni bir oyun bulmuştur. Mıknatısların çektiği nesneler için şap, çekmediği nesneler için şup sesi çıkarması gerekmektedir. Verilen görsellere göre Canan'ın çıkardığı sesler hangi seçenekte doğru sıralanmıştır? Bunu siz de evinizde oynayabilirsiniz ya da sınıfta böyle bir etkinlik yapabilirsiniz. Mıknatısın çektiğine şap diyeceğiz, çekmediğine şup diyeceğiz. O zaman kalemi çekmediğine göre mıknatıs buraya şup demesi lazım. Su şişesi yine bunu da çekmeyecek. Şup şup. Metal raptiyeler ya da çiviler diyebiliriz bunu. Çekecek. Şap. Metal ataçlar var. Bunu da çekmiş olacak. Şap. Terlikler plastik olduğu için buna çekme kuvveti uygulamayacak. Şup. O zaman cevabımız şup şup şap şap şup olacak. Şup şup şap şap şup olacak. O da D seçeneğinde verilmiş. Gerçekten ilginç bir oyun ve etkinlik. Yedinci sorumuz, yukarıdaki ifadelerin doğru ya da yanlış olduğuna karar verilerek ilerlendiğinde hangi çıkışa ulaşılır? Buzdolabı, pusula ve hoparlör gibi cihazlarda mıknatıs vardır arkadaşlar. Doğru. Özellikle sesle ilgili ya da ses sistemlerinde hoparlörler kullanılıyor. Pusulada da yine böyle tam mıknatıs gibi düşünmeyelim ama böyle çok küçük, böyle pusulanın içinde iğneler vardır. Hatırlayın şöyle. Evet, burası N, burası S diye böyle bunu ayırır. Bu çok böyle mıknatıs gibi düşünüldüğünde yönü değişebiliyor. Elektronik eşyalara mıknatısı yaklaştırırsak eşyalar bozulabilir. Evet, bu da doğru bir ifade. O zaman 1 numaralı çıkışa ulaşmış oluyoruz. Geldik son soruya. Verilen çubuk mıknatıslardan hangileri birbirini iter demiş. Aynı kutuplar birbirine itme kuvveti uygulayacağı için evet iter. 2 numaralı bölümde çekme kuvveti meydana gelecek. Zıt kutuplar bir araya getirilmiş. Yine N ve N olacak şekilde 3. görselde de bunlar birbirine itme kuvveti uygular. O zaman 1 ve 3 numaralı mıknatıslar ya da sistemler birbirini iter. Cevabımızı D seçeneği olarak verdik ve sorularımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.